Pentagon'dan enteresan bir şey. Pentagon İstihbarat Subayı David Charles, Vatikan dünya dışı zeki varlıklardan haberdar. Murat Hocam.
Ben bir öncekine biraz bir ekleme yapmak istiyorum.
Çok kısa ekleyin hocam.
Çok kısa ekleme yapmıyorum. Şimdi geçenlerde Mehmet Ceyhan bir açıklama yaptı. Dedi ki ya bu yan etkiler öyle abartıldığı kadar filan değil filan. Hatta dedi hiç yan etki yoktur işte bir tane Japonya'da ölen anafilaksi dedikleri aşırı böyle reaksiyondan ölen birisi var dedi. Onun dışında böyle gözle görülebilecek bir şey yok dedi. Bugün ben Twitter hesabımda bizzat Pfizer'ın kendi belgelerinde yan etkilerini paylaştım. Birileri oradan alıp Sayın Mehmet Ceyhan'a bunu gösterirse çok sevinirim. Artık tartışılmaya başlıyor. Daha fazla bir şey de söylemiyorum.
Daha çok tartışılacak.
Zaten herkes ne olduğunu görüyor.
Evet.
Çünkü Vatikan dünya dışı zeki varlıklardan haberdar.
Yani NASA dedi ki uzaylılar var, Pentagon diyor ben diyor kabul ediyorum diyor ve şimdi Vatikan'a pas attılar.
Bu da yeni bir proje. O da şu, yani dünyada olup biten bazı kötü sonuçları hesaplıyorlar. Yapacakları plan ve projelerle dünyada bir takım ciddi zararlar oluşturacaklar ve bunu da işte dünyada dünya dışı varlıkların istilası olarak lanse edecekler. UFO'lar vesaire filan bunların hepsi daha önce de söyledim. Bunlar Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'in mikro istihbarat aygıtları. Yani esasında bunlar o uzaylı dedikleri şeyler ya da işte UFO dedikleri şeylerin esasında istihbarat, mikro istihbarat uçakları olduğunu herkes biliyor.
Herkes biliyor diyorsunuz.
Bunu yutturmaya çalışıyorlar. Benim düşüncem bu.
Kazım Hocam.
Evet. Yani ben yani bu konuda çok ortadayım ama hocama katılıyorum.
Ne planlıyor olabilirler?
Yani böyle bir planın başlangıcı olabilir. Bu böyle duyurulmaya başladı mı belli ki bir şey geliyor arkasından.
34'e yönelmiş.
Ben biraz önceki konuya ben de bir değinmek istiyorum.
Tamam.
Biraz önce bir şey söylemiştim. Yani dünyada ilaç, sigara ve silah karteliyle bu ilişkiler araştırılsın demiştim. İlginç bir olay anlatacağım. Türkiye'de 2011 2 Kasım'da alternatif tıp resmi olarak Sağlık Bakanlığı'nın bünyesine dahil edildi. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı o zaman başbakanken yazın sonlarında bunu ifade ediyor. Diyor ki getirin Bakanlar Kurulu'na bunu şey yapacağız. Herkes hatırlıyor mu? 2011'de Türkiye'de çok büyük sıkıntılar yoktu. Ekonomi zirveye doğru gidiyordu. Çok her şey iyi gidiyordu. Ama Türk Tabipler Birliği Eylül-Ekim aylarında eylemler yapıyordu. Bunu herkese hatırlatmak istiyorum. Yani Cumhurbaşkanı Eylül ayının başı gibi diyor ki Bakanlar Kurulu'na getirin bunu konuşacağız. O haber nasıl sızıyorsa oradan sızıyor. Kasım'a kadar Türk Tabipler Birliği eylem yapıyor o günkü başbakana karşı. İşte ne bileyim çalışma saatleriyle ilgili, ne bileyim rakamlarla, maaşlarla ilgili vesaire. Türkiye ekonomisi zirveye doğru giderken bu tür eylemler yapıyor. Yani bu bağlantının biraz önce söylediğim o Hatta ismini de yani burada reklam olmasın diye vermiyorum ama dünyada herkesin bildiği sigara, ilaç ve silah karteliyle dünyadaki sağlık kurumları, kuruluşlarının, derneklerinin, birliklerinin vesaire ilişkisinin çok ciddi sorgulanması lazım.
Sorgulanması lazım diyorsunuz. Şimdi arkamızdaki görüntüler dönsün ama şu 20 Eylül'e geçelim.
Şimdi Türker, uzaylıyı konuşmam lazım bir dakika. Şimdi ben burada arkadaşlardan ayrıldım uzaylı konusunda.
Hangi konu hakkında hocam? Uzaylı. Peki tamam hocam.
Murat'tan ayrılıyorum. Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Pardon, sandalyede kayıyor.
Şimdi yani proje değil diyor.
Yani
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Haluk Hoca'nın en hassas olduğu konulardan biridir.
evet.
Evet.
Şimdi bak,
O yüzden söz onda.
İrtibatı var ya.
yıllardır hani ben anlatıyorum senin programda, TikTok'ta şurada burada linç yiyorum.
Eyvallah.
O ekşi sözlük denen bataklıkta linç yiyorum.
Hakikaten Haluk Hoca'nın yediği linci kimse yemiyor biliyor musunuz?
Yani ekşi sözlük maşallah döşeniyor. Ama ondan sonra da gelip izliyorsunuz. Bir kere onu da söyleyeyim. Demek ki izliyorsanız ilginizi çekiyor. Neyse konuya gelelim. Şimdi yıllardır UFO vardı. Niye vardı? Bütün bunların kayıtları devletler tarafından tutuldu. İngiltere'de hiç unutmayalım 2017 yılında 15 bin belgeyi açacağız dedi. Amerika Birleşik Devletleri karşı çıktı ve 2 gün sonra İngiltere sokaklarında hiç eylem yapmamış IŞİD bombaları patlattı. Buradan bir kere gelelim. Amerika istemedi o zaman. Çünkü insanlar hazır değildi. Eğer siz bugün kalkar işte uzaylıları biz biliyoruz aslında varlar dediğiniz an dünya ekonomisi alt üst olur. Borsa dibe vurur. Bankalar iflasla yüz yüze gelir. Bir kaos çıkar. Çünkü insanların hani şu ana kadar yok diye bir şekilde inkar ettikleri o grupları, ya insanlar bir anda delirir ve maalesef dini, semavi dinler büyük zarar görür.
Yani aslında çok doğru. Evet. Ekonomi çöker doğru.
Dolayısıyla alıştırıyorlar. Bak çok net söylüyorum. Bugüne kadar yapılan birçok belgeler var. NASA bunları açıklayacak. Yakın zamanda göreceksiniz. Aslında temastalar. Temastalar. Hatta ben şunu söyleyeyim. Ya geçen yıl Çin'e doğru yol alan USS Eldridge miydi neydi? Şu an seferden kalktı bir uçak gemisi. Aslında adı onun 1943 yılındaki kaybolan gemiye de gitti ama büyük ihtimal oydu. Çin'e doğru giderken bir tatbikat yapacak ve Çin'i tahrik edecekti. Çok büyük bir Amerikan gücü giderken 4 tane UFO'nun saldırısına uğradı. Silah sistemleri kilitlendi. Hareket edemediler. İlk defa olarak UFO'lar it dalaşı demeyelim de dalışa geçip çok yakın şekilde geminin üstünden geçip tehdit ettiler. Amerikan başkanının emriyle gemiler geri döndü. Bak bu resmidir. Girin kayıtlara görün. Ve ondan sonra Amerika Birleşik Devletleri UFO dosyasını açtı.
Demek ki oralarda dünya dışından birileri dünyadaki bu azgınlığı hani bir şekilde durdurmaya çalışıyor. Bir kere bunu söyleyelim. Evet. Şimdi Vatikan'ı da kattılar. Bak Vatikan'ı da kattılar. Çünkü Vatikan'dan çıkacak Papa şöyle diyecek. Adım gibi biliyorum. Bak adım gibi biliyorum.
Evet.
Aslında bunu Türkiye'deki bazı din adamlarından da duyacaksınız. Evet, Allah dünya yarattı ama evreni de yarattı. Dolayısıyla dikkat ederseniz diyecekler, orada da canlılar var. Çünkü o da gene Yaradan'a aittir deyip Vatikan bir açıklama yapacak. Ve bunun benzerini geçen hafta <clears throat> Türkiye'de bir din adamı da yaptı. Yani dedi ki başka yerde de bize benzer ya da benzemeyen varlıkların olması dini açıdan sıkıntılı değildir. Yani bunun anlamı şu: bütün insanlar yavaş yavaş hazırlanıyor.
Alıştırılıyor diyorsunuz siz.
Amaç ne biliyor musun?
Çok kısa hocam.
2030'a hazırlık yapılıyor. 2030'da herkes uzaylılarla yüz yüze gelecek. Bu kadar
Yani aslında
Kazım hocam bir şey ekleyecek.
net.
ben demin başlarken dedim ya böyle ortadayım demiştim.
Evet.
İki tarafa da katılıyorum çünkü Haluk abi de aslında Murat Hoca'nın söylediğini de kapsayarak bir şey söylüyor. Çünkü hep insanlara dedim ki ben birisi bir şey söylediği zaman içeriğinden ziyade neyi hedefliyor ona bakın. Dolayısıyla içerik açısından katılıyorum. Mesela bir Sirius meselesi yadsınamaz bir konu. Bunu konuşmak, irdelemek lazım. Ama hedeflediği şey açısından yine her ikisine de katılıyorum. Bir proje var, bunu hedefliyorlar belli ki onu yavaş yavaş marşa basıyorlar.